Merhaba arkadaşlar. İngilizce dersimizin ikinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde A, N, the, Numbers, Ordinal Numbers, Possessive Pronouns, Members of the Family, Adjectives, Have got, has got konuları üzerinde duracağız. Ünitemizin ilk konusu olan isimleri nitelerken kullanacağımız A, N, the belirteçlerine bakacağız. Belirsiz isimler İngilizce'de önlerine herhangi bir anlamına gelen E veya N alırlar. Sessiz harf ile başlayan nesnelerin önüne A getirilir. A book. Sesli harfle başlayan nesnelerin önüne ise N getirilir. An apple. Sıfatlar sayılamadığından bu belirsiz sözcüklerle kullanılmaz. Ancak bir tamlama yapıldığında sıfatın önünde kullanılabilirler. She is a fat girl. This is an old chair. Kural olarak genelde ilk harf olarak vurgulansa da aslında ilk sese dikkat edip kullanılmalıdır. İngilizcenin ses özelliklerinden dolayı bazı kelimelerde dikkatli olmalıyız. An hour, an honest boy, a university. Bir kişi bir yer hakkında daha önceden konuştuysak ve konuşmacıların ikisi de bahsi geçen isimden haberdarsa, bu bilinen belirli bir isim olmuştur ve bu tür isimler the ile kullanılır. There is a girl asking about you. The girl wants your phone number. Konuşmanın olduğu yerde yalnızca bir tane olduğu düşünülen isimlerde the kullanılır. Open the door, please. Eşi benzeri olmayan isimlerde the kullanabiliriz. The president wants to see you tomorrow. Bir grubu ima eden sıfatlarda the kullanılır. The young love technology. Belli bir zaman dilimini anlatırken kullanırız. I love the 1990s music. It's so lively. Coğrafi bir yeri anlatan isimlerde nehir, ada, deniz ve okyanuslarda the kullanırız. This is the Mediterranean Sea. It's very beautiful.
Gazete isimlerinde kullanırız. Do you read the New York Times? Müzik aletleriyle kullanırız. The violin, the drums, the guitar. İngilizce'de sayılar konusunu birlikte görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi de onar onar yüze kadar sayıları görelim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Sayılar konusundan sonra varlıkların kaçıncı sırada yer aldıklarını belirten Ordinal Numbers yani sıra sayılarının kullanımına birlikte bakalım. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, 11th, 12th, 13th, 14th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th. Ünitemizin bir sonraki konusu olan ve sahiplik zamirlerini gösteren Possessive Pronouns şunlardır. Mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. Sahiplik zamirlerini tıpkı sahiplik sıfatlarında olduğu gibi bir şeyin birisine ait olduğunu göstermek için kullanırız. Fakat bu zamirler isim tamlamaları yerine kullanılır, arkasından tekrar bir isim getirilemez. My eyes are blue. Mine are blue. The dog is wagging its tail. It's very short. Şimdi de aile üyelerinin İngilizce isimlerini birlikte öğrenelim. Father, mother, brother, sister, grandfather, grandmother, daughter, son.
Baby, cousin, uncle, aunt. İsimleri nitelemek için kullandığımız kelimeler olan sıfatlar konusuna değinelim ve İngilizce'de sık kullanılan sıfatları birlikte görelim. Strong, hot, cold, heavy, happy, rich, old, young. Tall, short, big, small. Şimdi bir sonraki konumuz olan have got ve has got yapılarına bakalım. Herhangi bir şeye sahip olduğumuzu söylemek için kullanırız. Have got ve has got aynı anlamda olup cümlenin öznesine göre hangisini kullanacağımızı belirleriz. I have got a parrot. Yozgat has got a beautiful park. Have got ve has got fiillerinin olumsuz halleri haven't got, hasn't got'tır. I haven't got a pet. Denizli hasn't got a sea. Soru cümlesine have ya da has ile başlarız ve cümlenin öznesiyle devam ederiz. Got özneden sonra gelir. Have you got the time? Yes, I have. No, I haven't. Has Andrew got a big family? Yes, he has. No, he hasn't. Bugünkü son çalışmamız kısa bir okuma çalışması olacak. Böylece öğrendiğimiz konuları tekrar etmiş olacağız. Hi, my name is Rebecca. I have got a large family. I am from Ankara, but I live in Yozgat right now because I am a student at Bozok University. Yozgat is a small city. It has got a national park called Çamlık. It's a very nice place to have a picnic. Konuyla ilgili ayrıntılı anlatım ve bilgi ders akışlarınızda yayınlanan ders notlarında ve ders sunumlarında yer almaktadır. İngilizce dersimizin ikinci ünitesini ele aldık. Bu kapsamda A, N, the, Numbers, Ordinal Numbers, Possessive Pronouns, Members of the Family, Adjectives, Have got, has got konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.